Merhaba, ben Cansu. Kısa Kısa adlı video serimizde yerli ve yabancı dizilerden tutun da sinema filmlerine ve etkinliklere kadar sizlere kısa kısa haberler vereceğim. Korona günlerinde evimizde kaldığımız şu günlerde evde yapılacak en güzel aktivitelerden biri haliyle dizi ve film izlemek. Dizi maratonları, kült filmler, yerli ve yabancı filmler derken neredeyse izlenecek film kalmadı. Biz de bu videomuzda defalarca izlediğimiz, izlesek de bıkmadığımız, repliklerini ezbere bildiğimiz romantik filmleri listeledik. Herhangi bir sinema severe favori romantik filmlerini sorsak herhalde Not Defteri filmini söyler. Benim de favorilerimden biri kendisi. Saf ve masum bir aşkı sürpriz sonlu bir hikayeyle anlatan romantik bir drama.
Do you want to dance with me?
Sure. This is a good story.
It's like a dream.
Başrollerde Ollie ve Noah olarak izlediğimiz Ryan Gosling ve Rachel McAdams ikilisinin kimyası o kadar tuttu ki filmin çekimlerinden sonra sevgili oldular. Kaldı ki Ryan Gosling filmin çekimlerine başlamadan önce Rachel McAdams'ı pek sevmiyormuş ve yapımcı ve yönetmeni sürekli kadın başrolü değiştirmesi için ısrar ediyormuş. Filmde o kadar güzel romantik sahneler çektiler ki haliyle etkilenmemek de mümkün değil.
Why didn't you write me? I waited for you for 7 years.
I wrote you every day for a year.
Noah bir kasaba çocuğu, Ollie ise zengin bir şehirli kız. Birbirlerinden tamamen farklı bir hayat sürüyorlar ve ortak hiçbir şeyleri yok. Bir gece bir karnavalda karşılaşıyorlar ve Noah'ın içinden bir şeyler kopuyor ve onunla tanışmak için bayağı bir çabalıyor.
Will you go out with me?
No!
No? Damn, my hand's slipping.
Okay, fine. I'll go out with you.
Ve aşık oluyorlar. İnişli çıkışlı, engellerle dolu bir hikaye dinliyoruz. 1940'lı yıllarda yaşanan bu aşk hikayesini yaşlı bakım evinde kalan Duke'un yaprakları sararmış not defterinin sayfalarından bizlere anlatılıyor. Nicholas Sparks'ın romanından Nick Cassavetes tarafından uyarlanan romantik dramaların şahı Not Defterini Fox Life'ın Mayıs ayı sinema kuşağında bulabilirsiniz. Ben 7-8 kere izledim, bir kere daha izleyeceğim. Mendilleri hazırlayın. Saf ve ölümsüz bir aşkı izlemeye hazır olun.
I'm Anna. Who are you?
Ben Calder, freelance getaway man. Yeah, need a hand, need a hand.
Şöyle eğlenceli, romantik bir komedi filmi izleyeyim diyorsanız size Aşkın Peşinde filmini önerebilirim. Mandy Moore ve Matthew Goode başrollerde. 2004 yapımı filmin üzerinden 16 yıl geçti ama hala eğlendirmeyi biliyor. Tam böyle çerezimizi, mısırımızı alıp koltuğumuza yaslanıp kafa dağıtmalık bir film. 18 yaşındaki Anna tıpkı diğer yaşıtları gibi olmak ister. Yani arkadaşlarıyla rahat rahat gezmek, aşkını dolu dolu yaşamak. Ama maalesef yapamaz. Neden? Çünkü Amerikan başkanının kızı. Gittiği her yere babası ajanlarını peşine takıyor. Bu yüzden de aşkları başlamadan bitiyor.
What?
She's on the move.
No.
Prag'a ajanssız gitmek için ilginç bir şekilde babasından izin alıyor ve babası ona izin veriyor. Böylelikle Avrupa turuna başlıyor ve bu Avrupa turunda yakışıklı Ben Calder'la tanışıyor ve bütün Avrupa'yı gezmeye başlıyorlar. Ama Ana'nın bilmediği bir şey var. Sürpriz.
You have a little thing for me, huh?
I do not have a thing for you.
Mm-hmm.
Cıvıl cıvıl kızımızın peşinde koşan yakışıklı mı yakışıklı oğlumuzun aşk hikayesini muhteşem Avrupa görüntüleri eşliğinde izleyebilirsiniz. Hoşça vakit geçirebileceğiniz filmi Fox Life'da bulabilirsiniz.
You have a card?
Of course.
Oh, great. We'll talk.
Hoşlandığınız adamın sizi arayacağını söylediği halde neden aramadığını merak mı ediyorsunuz? Elinizde telefon, ekrana bakarak mesaj mı bekliyorsunuz? Ya da sabahlara kadar mesajlaştığınız kız sizle neden mesajlaşmayı kesti dersiniz? Belki de o kişi size göre değildir. Belki de başka birini bulmanız lazımdır. Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten değil mi? Ben ne söylüyorum, sen ne anladın hesabı. Erkekler ne söyler, kadınlar ne anlar filmi tam da bu konu üzerine kafa yoruyor. Kadın erkek ilişkileri. Hepimiz bu konu üzerine kafa yormuyor muyuz?
Leave me a voicemail at work. So I called him at home. And then he emailed me to my BlackBerry. And so I texted to his cell. And now you just have to go around checking all these different portals just to get rejected by 7 different technologies. It's exhausting.
Filmin kadrosu gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi. Jennifer Aniston, Bradley Cooper, Ben Affleck, Drew Barrymore, Scarlett Johansson, Jennifer Connelly birbirleriyle bağlantısız 20'li 30'lu yaşlarda Baltimore'da yaşayan bir grup insanın kadın erkek ilişkilerini anlatıyor film. Kendi hayatımızdan da kesitler buluyoruz. Mesela biri evli, evliliğinde sorunlar var. Birisi dünyanın en güzel kadınlarından, herkes onun peşinde ama o gönlünü zor bir adama kaptırıyor.
What if you meet the love of your life? Are you supposed to let them pass you by?
Ötekisinin de ilişkisi artık uzatmaları oynuyor. Kadın evlenmek istiyor, erkekse tırıp tırıp kaçıyor. Tanıdık geldi değil mi?
Look at Al Pacino. Never been married. Happy as a clam.
Would I be Al Pacino in this scenario?
Modern ilişkiler, flörtler, evlilikler derken karşı cinsin işaretlerini öğrendiğimiz ve öğrenirken de eğlendiğimiz Erkekler Ne Söyler, Kadınlar Ne Anlar filmi Fox Life'da.
Once upon a time, in a land called Los Angeles.
Masalları hepimiz severiz. Modern bir hale büründükçe daha da çok severiz. Şimdi bahsedeceğim film bir Cinderella masalı. Yani Kül Kedisi masalı adı üstünde. Cam pabuç yerine teknolojinin nimetlerinden faydalanıyor ve gençlere hitap eden çıtır çerezlik, eğlencelik bir film. Esas kızımız Sam'in babası ölüyor ve üvey annesi ve üvey kardeşleriyle birlikte yaşamak zorunda kalıyor. Bir kül kedisi masalı olduğunu söylemiştim.
You're not very pretty and you're not very bright.
Ev, iş, okul ekseni etrafında hayatı devam ederken kızımız depresyonda. Tek eğlencesi ise internetten yazıştığı göçebe rumuzlu çocuk. Bu çocuk kim dersiniz? Hı? Okulun en popüler çocuğu Austin. Spoiler vermedim.
I'm Cinderella. I'm Cinderella.
Üvey annesi ve üvey kardeşlerinden zulüm gören ve çok sıkıntı çeken Sam'e hayat güzel sürprizler hazırlıyor.
Thanks.
Hilary Duff ve Chad Michael Murray'i başrollerde izlediğimiz, Hilary Duff'un güzel sesinden soundtrackler dinlediğimiz Kül Kedisi Masalı sizleri bekliyor Fox Life'da. Sizce tesadüf diye bir şey var mıdır? Hayatınızda basit bir konuda basit bir karar verip farklı yönlere savrulduğunuz oldu mu? Bir Aşk İki Hayat filminin baş karakteri Umut'un oldu. Bir gece bir karar verdi ve hayatı değişti.
Bakar mısın?
Umut ben.
Aşkın ne zaman karşımıza çıkacağını bilmiyoruz. Mesela Umut köpeğini gezdirirken aşkı buluyor. Başarılı mimar Deniz'le karşılaşıyor.
Saçmalarsam?
Merak etme, yüzüne vurmam.
Dağıtırsam?
Toplarız.
Ama bir diğer seçeneğe karar verdiğinde ise onu uçuruma sürükleyecek olaylar silsilesi başlıyor.
Umut'un kaderini o gece vereceği karar değiştirecekti. Köpeğini dışarı çıkarmak ya da evde kalmak.
Ali Bilgin'in yönettiği, Engin Akyürek ve Bergüzar Korel'in başrollerini oynadığı Bir Aşk İki Hayat filmi, seçimlerimizin sonuçlarını yüzümüze vura vura bize anlatan romantik bir drama. Bir olayın olacağı varsa ondan kaçamazsınız. Kader sizi buluyor. Bu filmi bir kere daha izleyeceğim ve Fox Play'de izleme listeme aldım.
Paul değil mi ismi?
Hı hı. Yani bir tek ben Paul diyorum.
Niye?
Ne niye?
Yani başkası diyemiyor mu?
En dış kulvardan Bold Pilot geliyor. Hatırladınız değil mi? 90'lı yıllar Türkiye'sinin umut simgesi olan efsane yarış atı ve onun üzerindeki başarılı jokey Halis Karataş. Geçtiğimiz yıl film vizyona girdi ve büyük bir gişe başarısı elde etti. Bizim için şampiyon gerçek bir hikayeden uyarlama.
Bu işin büyüsü nedir biliyor musun? İki canlı birleşecek ama sonuç iki olmayacak.
Bildiğiniz gibi Halis Karataş bir seyis ve aynı zamanda efsane yarış atı Bold Pilot'ın jokeyi. Birlikte yarışlarda geriden gelip hala kırılamayan rekorlara imza attılar. 2 dakika 26 saniye 22 salise ve bu filmde onların hikayesi. Halis Ataman çiftliğinde çalışmaya başlayıp Bold Pilot'la birlikte yarışlara katılırken ve dört nala koşarken bir yandan da çiftlikte tanıştığı çiftliğin kızı Begüm'le büyük bir aşk yaşıyor. Ama hüzünlü bir aşk hikayesi.
Sonuçlarda yoruma açık bir durum yok. Nüksetmiş.
Ben bıraktım. Siz de beni bırakın.
Halis, bu iş filmlerdeki gibi olmuyor.
Filmse film lan. Biz onun için koşacağız, o da bizim için yaşayacak.
Bold Pilot'un başarıları, ünlü jokey ve Begüm'ün aşkını efsane bir şekilde anlatan Bizim İçin Şampiyon filminin yönetmen koltuğunda Ahmet Katıksız oturuyor. Halis Karataş'a Ekin Koç, Bold Pilot'un sahibi Özdemir Ataman'a Fikret Kuşkan, Begüm'e de Farah Zeynep Abdullah'ın hayat verdiği Bizim İçin Şampiyon filminin sonunda gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Spoiler vermek istemiyorum. İzlemeyenler aranızda varsa kesinlikle izlemesini tavsiye ediyorum. Ben Fox Play'den repliklerini ezberlemek için bir daha izleyeceğim. Karantina günlerinde evde kalırken kolaylıkla ulaşıp izleyebileceğiniz romantik filmleri sizler için derledik. Sağlıkla kalın, evde kalın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.